AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajında bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci seneyi devriyesini idrak ediyoruz. Başta hemşehrilerim olmak üzere seksen bir ilimizde ve dünyanın her bir köşesindeki bütün vatandaşlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bundan tam yüz bir yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde verdiği varoluş ve kurtuluş mücadelesini kazanan aziz, vakur ve Ali Cenap milletimizin üç bin yıllık devlet, bin beş yüz yıllık medeniyet ve asırlık cumhuriyetiyle bugün hala dimdik ayaktadır. yüz bir yıl önce mazlum halklara ilham kaynağı olan Cumhuriyetimiz bugün de gözlerin ve kalplerin hayırlı menzili içinde olduğu bir gerçektir. Ancak yüz bir yıl önce emeline ulaşamayan dahili ve harici bedhahların da gözlerin hala medeniyetlerin beşiği olan bu toprakta olduğunu da unutmamalıyız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bugüne kadar eğitimde, kültürde, ekonomide, altyapı hizmetlerinde ve bilhassa savunma, uzay, üretim sanayilerinde çok büyük merhaleler kat eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti, erdemin, faziletin, demokrasinin ve adaletin merkezi durumundadır. Bu duygularla şanlı tarihimizin bu dönüm noktasında Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere devletimizin kuruluşuna öncülük eden tüm kahramanlarımızı rahmetle yad ediyorum. Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin korunması adına tarih yazan kıymetli gazilerimiz ve şehadet şerbetini yudumlayan aziz şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye yüzyılına olan inancım ile hepinizi saygıyla selamlıyor, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum saygılarımla.